Selam. Bize biraz kendini tanıtabilir misin?
Merhaba, ben Gökçen Azakyol, Yapay Zeka ve Bilgisayar Mühendislikleri bölümlerinin ikinci dönem temsilcisiyim.
Merhaba, ben Utku Bora, Hacettepe Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği'nde ikinci sınıf öğrencisiydim. Şimdi üçüncü sınıfa geçtim.
Yapay zeka bölümü hakkında bilgi verebilir misin?
Yapay Zeka Mühendisliği 2019 yılında kuruldu. Benim de kazandığım sene aynı zamanda. Kurulma sebebi şu, yapay zeka alanı tüm dünyada geliştiği için artık bilgisayar mühendisliğinin içinde bir alan olmaktan çıkıp kendi haline başlı başına bir alan olmaya doğru yöneldi. Dünyadaki çoğu üniversite bunun üzerine yapay zeka mühendisliği diye ayrı bir bölüm ya da yüksek lisans programı açtılar. Bölüm bizim üniversitemizde 2019 yılında Türkiye'de ilk bölüm, yani ilk yapay zeka mühendisliği bölümünü açtı bunun vesilesiyle.
Bizim bölümümüz ilk 2 yıl bilgisayar mühendisliği bölümüyle aynı ortak dersleri alıyor. İşte kodlama derslerimiz oluyor. Aynı zamanda da ilk 2 yıl yavaş yavaş yapay zeka için dersler almaya başlıyoruz. Yapay zekaya giriş vesaire gibi. Daha sonra kalan 2 yılda da yapay zeka alanında özelleşmiş derslerle, işte makine öğrenimi, derin öğrenme gibi derslerle devam ediyoruz.
Peki neden bu bölümü seçtin? Neden bilgisayar mühendisliği değil?
Şöyle, ben başta bilgisayar mühendisliğini seçmeyi düşünüyordum tercih zamanına kadar. Tercih zamanında işte bu televizyonlarda çıkan yönlendirme programları sırasında böyle bir bölümün var olduğunu duydum. Onun üzerine araştırdım.
Aslında yapay zeka zaten özelleşmiş bir alan. Hatta yurt dışında direkt yüksek lisans bölümü olarak geçiyor.
Bilgisayar mühendisliğinden daha çok ilgimi çekti bu bölüm. Çünkü yapay zeka hala daha aklımı kurcalayan bir kısım. O yüzden yapay zeka mühendisliğini seçtim.
Yapay zeka ve bilgisayar mühendisliğinin farkları neler?
Farkları ne? Çok güzel bir soru. Bilgisayar mühendisliği bölümünde en azından bizim üniversitemizde elektrik dersleri de alınıyor. Daha çok, yani daha çok demeyeyim ama donanım dersleri de alınıyor. Biz ise bir noktadan sonra kendi alanımızda işte makine öğrenimiyle ilgili dersler alıyoruz. Seneye Natural Language, evet söyleyemedim. <laughs> Doğal dil işleme için ders alacağız vesaire, görüntü işleme olsun. Bu derslerle artık özelleşerek devam edeceğiz. Onlar da kendi alanlarında özelleşecek.
Kimler bu bölümü seçmeli ya da seçmemeli?
Yani şöyle, analitik zekası olan herkes seçebilir. Aslında herkes seçebilir. Hani bir kıstas yok. Ama hani günün büyük kısmı bilgisayarda geçeceği için hani bilgisayar başında durmaktan mutlu olanlar ya da hani bilgisayar başında olmaktan dert yanmayanlar seçse daha iyi olur onlar için.
Yapay zeka mühendisinin yönelebileceği alanlar nelerdir?
Aslında şöyle, yapay zeka mühendisliğinde bir insan okuyup mezun olduktan sonra kendisi aslında yazılımcı da olabilir, developer da olabilir, oyun da geliştirebilir. Çok fazla şey yapabilir. Aynı zamanda yapay zeka alanında kendini geliştirip makine öğrenimi için de yani makine öğrenimi mühendisi de olabilir. Bu şekilde çok fazla alan var aslında yönelebileceği. Veri bilimi için de mühendis olabilir.
Başlı başına bölümleri var, onları sayabilirim. İşte veriyi inceleyen veri mühendisleri var. İşte o veri üzerinden analizler yapıp tahminler yürütüyorlar. Bu genelde reklam algoritmaları oluyor. Ya da sesli asistanlar üzerinde çalışılabiliyor. Görüntü işleme, işte otonom sürüş gibi taraflarda da çalışılabiliyor genel olarak.
Sence Türkiye'de kolayca iş bulunabilecek bir meslek mi?
Şimdi şöyle <laughs> yani birazcık gerçekçi olayım. Daha yeni yeni, aslında yeni yeni değil ama bilgisayar mühendisleri de bu alana kayıyor şu anda. Bu yüzden yeni yeni ortaya çıktı Türkiye'de. Bulunabilir ama direkt yapay zeka mühendisi olarak başlamanız en azından yurt dışına göre daha zor.
Kolay kolay iş, ya ilk başta tam olarak yapay zeka alanında bulunamayabilir ama önümüzdeki yıllarda iş olanakları artacak. Her gün yeni pozisyonlar açılıyor. Yani erkenden bir uzmanlaşıp bir uzman olarak işe başlamak gençler için en doğrusu olacak şu an için.
Yurt dışı iş olanakları neler peki? Nasıl?
Yurt dışı iş olanakları Türkiye'ye göre daha geniş çünkü orada artık daha ilerlemeler var. Belli bir noktaya kadar geldi. Ama orada da daha yeni yeni. Yani orada da geniş, yani sizin durumunuza bakıyor aslında. Google, Facebook gibi çok hani bu işin en üst şirketlerinde de çalışabilirsiniz. Ya da kendinizin çok iyi bir fikri vardır. Startup'ınızı kurup oradan da gidebilirsiniz.
Senin de dediğin gibi yapay mühendis, zeka mühendisliğinin <laughs> daha yeni bir bölüm. Eğitimi nasıl sence? Ne gibi dersler görüyorsunuz?
Ne gibi dersler görüyoruz? Aslında bahsetmiştim. İlk 2 yıl işte Java olsun, Python olsun, C++ olsun. Yani bu şekilde kodlama dersleri aldık. Bunların yanında algoritma dersleri aldık. Daha sonraki işte senelerimizde de tekrar söylüyorum, makine öğrenimi adına ya da dil işlemi adına hani daha seçmeli teknik dersler alarak ilerleyeceğiz.
İlk 2 sene işte bilgisayar mühendisliğinin altında olduğu için bilgisayar mühendisliğiyle ortak derslerimiz var. İşte bilgisayarın nasıl çalıştığını anlatıyorlar. Program yazarak çalışıyor genelde bilgisayar. O programların nasıl yazıldığını, belirli algoritmaları anlatıyorlar bize. Ama ikinci sınıfın sonlarında işte sonuna doğru, üçüncü sınıftan sonra ise tamamen yapay zeka alanına yöneleceğiz. İşte yapay zekanın tanımı, kavramı, nasıl çalıştığı ya da hani arkadaki teknik işleyişin nasıl olduğunu görmeye başlayacağız.
Gelmeyi düşünenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gelmesinler.
Şöyle, eğer bu alan hakkında daha önce bir bilgileri varsa, fikirleri varsa gelebilirler. Bence hiç pişman olmayacaklar. Aksine bizim bilgisayar mühendisliğinde okuyan bazı arkadaşlarımız da bu alana kaymaya çalışıyorlar. Seçmeli derslerle olsun vesaire. Biz kendilerini bekleriz, öyle söyleyeyim.
Ya şaka bir yana hani şu anda ülkemizdeki zaten çoğu meslek grubu hani çok fazla mühendis çıktığı için belli bir doygunluğa ulaştı. Ama yapay zeka bunun tam tersine aç olan bir meslek. Eğer hani canınız sıkılmayacaksa bütün gün bilgisayar başında dururken ya da karşılaştığınız hatalarda pes etmeyeceksiniz. Hani azimliyseniz bence gelin. Ben tavsiye ederim.
Peki sence neden Hacettepe'yi seçmeliler?
Neden Hacettepe? İlk kuranlardan birisi üniversite olarak Hacettepe. Ben eğitim kadrosunu da gerçekten beğeniyorum. Tabii ki sadece eğitim kadrosuyla olmuyor. Kişi kendini de geliştirmeli bu alanda ama bizim eğitim kadromuzdaki öğretmenlerin çoğunun zaten şu andaki projeleri yapay zeka adına, makine öğrenimi adına. Bu yüzden çok fazla faydalanabilecekleri yani öğretim üyemiz var. Öyle.
Çünkü Hacettepe şu an hem yeni hani ilk kurulan üniversite olduğu için daha fazla tecrübeye sahip bu alanda. Hocalarımız zaten kendileri hani bu işlerin en yüksek noktasındaki hocalar Türkiye için. Hani çok başarılılar, çok farklı projelerde çalışıyorlar ve bu bilgileri bize de aktarıyorlar.
Kampüs hayatı sence nasıl? Ulaşım imkanları nasıl ya da beslenmedir, barınma imkanları nasıl sence?
Şimdi barınma imkanları, yani aslında çok fazla imkan var ama açık konuşayım. Şu anda BAM diye bir yer var bizde. Bir mekan var. Çok fazla dükkan kapalı mesela. Yemekte eğer yemekhaneden yemiyorsanız birazcık tuzluya denk geliyor. Yani açık konuşmak gerekiyor diye düşünüyorum ama her üniversitede artık bu problem yaşanıyordur diye tahmin ediyorum. Ortam beni açıkçası tatmin ediyor. Çok fazla insan var burada. Çok fazla kafa yapımın uyuştuğu kişi var.
Hacettepe'nin kampüs hayatı çok güzel. Yani şu an pandemiden dolayı biraz kötüleşti. Biraz bir de bazı yerler kapandığı için daha kötü eskisine göre ama ben bunların düzeleceğini ve çok güzel bir kampüs hayatı olduğunu düşünüyorum. Yani şehrin kalabalığından uzak diyebileceğimiz bir noktada şu anda kampüsümüz. Hani Yeşil Vadi var kampüsün hemen yanında. Oraya gidip doğanın içinde doğayla bir iç içe de olabilirsiniz ya da BAM'a gidip insanlarla sosyalleşebilirsiniz de. Yani kampüs hayatı yüzünden tercih edileceğini düşünüyorum ben daha çok.
Peki çok teşekkür ediyoruz Gökçe.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz Utku.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Bay bay.
Şuraya alalım biraz.
Bağır kanka, bir konuş.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Hiç bahsetme. Oha, 13.59'da neredesin yazmış kız bana, sonra da aramış.
Tamam, hadi gidelim. Çalışın köleler.
Onun peşinden koşuyorum ya.
Hazırlık 101. Arkadaşlarım gel. Hadi baylar.